Selamünaleyküm millet. Ben Nusret Hocanız. iki bin yirmi beş L G S yolculuğu devam ediyor. Yeni bir hafta, yeni bir gün, yeni bir dersteyiz. Bu hafta sizinle birlikte veri analizi konusunu işleyeceğiz. Bu konunun en güzel yanı formül falan yok. Bu konuda örnekleri göreceğiz. Örneklere bakacağız. Örneklerden yola çıkarak sorular çözeceğiz. Yani birazcık gözlem ve analiz kullanarak çözebileceğimiz sorular olacak. O zaman sizleri hiç bekletmeden ne diyoruz? iki bin yirmi beş L G S yolculuğu devam ediyor. Bu konuda üç tane grafik göreceğiz. Bunlardan bir tanesi de sütun grafiği. Hemen örneğimize geçelim. Örnek üzerinden konuyu da anlatmış olalım. Hemen sütun grafiğine bakalım. Bize ne demiş soruda? Grafikte bir balıkçıda aylara göre hamsi ve palamut balıklarından kaç kilo satıldığı verilmiştir. Tamamdır. Bakıyorum Kasım, Aralık, Ocak aylarını vermiş. Kasım ayında mesela burada yeşil olan hamsi, kırmızı olan palamutmuş. Mesela Kasım ayında bin kilo hamsi satılmış. bin beş yüz kilo da palamut satılmış. Bunları ilk başta grafik okumayı bileceksiniz. Burada bize neyi vermiş, neyi vermemiş ilk başta onu göreceğiz. Ondan sonra soruda bize ne sormuşsa ona göre cevaplandıracağız. Hemen bakalım soruya. Bu üç ayda toplam kaç kilo hamsi satılmıştır? Hamsimiz yeşil olanlardı. Hemen bakıyorum. Kasım ayında bin kilo hamsi satılmış. Binimi buraya yazdım. Aralık ayına geldim. iki bin kilo hamsi satılmış. Allah bereket versin dedik. Ocak ayına geldik. bin beş yüz kilo hamsi satılmış. Hemen artımızı attık. bin beş yüzü yazdık. Gelelim bunları toplamaya. bin, iki bin daha üç bin, bin beş yüz daha dört bin beş yüz kilo eder. Yani bu üç ayda toplamda dört bin beş yüz kilo hamsi satılmıştır. Gelelim diğer soruya. Ocak ayında palamut satışı Aralık ayına göre yüzde kaç artış olmuştur? Şimdi burada artış dediği için Ocak ayındaki palamut sayısını Aralık ayındaki palamut satışından çıkartacağım. Çünkü bize burada, e, kıyaslama sorulmamış. Burada bize artış sorulmuş. Artış sorulduğu için birbirinden çıkartıyorum. bin beş yüzden bini çıkarttım. beş yüz kilo fazladan satılmış. Bize Aralık ayına göre dediği için Aralık ayındaki kaçtı? bindi. Hemen binimi yazıyorum. Yüzde kaç dediği için hemen x bölü yüz yazdım. Çünkü yüzde kaç olduğunu bilmiyorum. X'imi arıyorum. Yüzde kaç artış olduğunu sormuş. beş yüz kilo artmış. Hemen eşittir beş yüz yazdım. Geldik buraya. Burada da sadeleştirmeleri yapacağız. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. Buradan iki sıfır gitti. Buradan da iki sıfır gitti. Geriye ne kaldı? on x eşittir beş yüz kaldı. Her iki tarafı ona bölerim ya da sıfırları bir tanesini silerim. Buradan x eşittir elli gelir. Yani yüzde elli bir artış olmuş. Gelelim diğer soruya. En çok hangi ay satış yapılmıştı? Her bir ayda yapılan satışlar teker teker bulalım. Kasım ayında bin kilo hamsi satılmış. bin artı bin beş yüz kilo ise palamut satılmış. Hemen topladık. iki bin beş yüz oldu. Aralık ayına geldik. Aralık ayında iki bin kilo hamsi satılmış. Allah bereket versin. Bayağı en fazla burada satış yapılmış bu arada. Ondan sonra bin kilo ise palamut satılmış. Hemen topladık. iki bin artı bin, buradan da üç bin kilo geldi. Gelelim Ocak ayına. Ocak ayında bin beş yüz kilo hamsi, bin beş yüz kilo palamut satılmış. Toplamı üç bin etti. Bize en çok hangi ay satış yapılmıştır dedi. Hemen baktım. Aralık ayında üç bin, Ocak ayında üç bin. Yani bunlara bakarak Aralık ve Ocak ayında en çok satış yapılmıştır. Bazen bu tarz sorularda sadece bir tane cevap olmaz. Bu şekilde de iki tane cevaplı olabilirler. Çizgi grafiğine geldik. İlk başta grafiğimizi okuyalım. Ondan sonra hemen sorumuza geçelim. Grafikte iki bitkinin haftalık boy uzunlukları verilmiş. Mesela burada boy uzunlukları santim cinsine verilmiş. Burada da birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, beşinci haftaya kadar haftalar verilmiş. Bakalım burada mavi olanlar A bitkisi, kırmızı olanlar B bitkisiymiş. Bakın bunlar önemli. Sonra birbirine karıştırdığınız zaman bütün soru yok olmuş oluyor. Birinci haftada mesela B bitkisi beş santimken A bitkisi yedi santimmiş. Veya rastgele söylüyorum. Dördüncü hafta bakıyorum kırmızı B bitkisi burada dokuz santimmiş. Dördüncü haftada A bitkisi on üç santimmiş. İlk başta grafik okumayı bileceğiz. Ne yap-, ne yapıyormuşuz? Haftalara bakıyormuş bize hangi haftalar istiyorsa. İkinci hafta istiyorsa kırmızı mı mavi mi, yani A bitkisi mi B bitkisi mi ona bakıyoruz. Hangisine denk geliyorsa onun değerine bakıyoruz. Bazen tam tersine diyebilir. on üç santim iken A bitkisi kaçıncı haftadaydı diyebilir. Hemen on üçüncü haftadan gidiyorum. Buraya denk geldi. Hemen aşağı indim. dördüncü haftadaymış. Mesela bunları yorumlamayı bilmemiz gerekiyor. Hemen sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? B bitkisi ikinci ve üçüncü hafta aralığında uzamamıştır. Hemen ikinci ve üçüncü hafta aralığına geldim. İkinci ve üçüncü hafta aralığı burası. B bitkisi kırmızıydı. Aha da burası. B bitkisi uzamış mı? Hayır. İkinci haftada yedi santimdi. Üçüncü haftada yedi santimdi. Hiçbir uzama olmamış. Ondan dolayı bu doğru bir cevap. B şıkkımıza geçiyoruz. A bitkisi üçüncü ve beşinci hafta aralığında üç santim uzamıştır. Hemen bakıyorum. A bitkisi ilk başta beşinci haftaya bakalım. beşinci haftada on beş santim. Hemen on beş eksi üçüncü haftada kaç santimdi? on iki santimdi. on beşten on iki çıkardım. üç santim yapar. Bu da doğru. C şıkkına geçiyorum. bir ve beşinci hafta aralığında en çok A bitkisi uzamıştır. Hemen bakıyorum. A bitkisi için eşittir. beşinci haftada on beşti. birinci haftada yedi santimdi. Eşittir kaç oldu? on beşten yediyi çıkardık. sekiz oldu.
B bitkisi için bakıyorum. B bitkisi eşittir beşinci haftada on iki santim eksi birinci haftada beş santim. on ikiden beş çıktı. yedi santim. Bakalım A sekizdi, B yedi idi. Yani en çok gerçekten de A bitkisi uzamış bir ve beşinci hafta aralığında. Gelelim D şıkkına. dördüncü haftada bitkilerin uzunlukları kıyaslandığında A bitkisi B bitkisinden beş santim uzundur. Hemen bakıyorum, dördüncü haftaya geldim. A bitkisi on üç santim. B bitkisine geldim. B bitkisi dördüncü haftada dokuz santim. on üçten dokuzu çıkarttım. Eşittir dört santim oldu. Bize beş santim demişti. Cevabımız dört santim çıktı. O zaman D şıkkı yanlış olduğu için cevabımız D şıkkı oluyor. Gelelim daire grafiğine. Beden dersinde bulunan yirmi yedi kişilik sınıftaki öğrencilerin bir kısmı basketbol, bir kısmı voleybol, bir kısmı futbol oynamayı tercih etmişlerdir. Bu tercihler daire grafiğinde aşağıdaki gibi verilmiştir. Bakalım burada kahverengi olan bölüme futbol yazılmış. Hemen ben yine daha rahat görmem için buraya F yazdım. Mor olan bölüme basketbol demiş. Voleybol olan bölümde burası oluyor. Mavi bölüm. Basketbol, voleybol ve futbol oynayanların kişi sayısını ayrı ayrı bulunuz demiş. Hemen bulalım. İlk başta daire grafiğimizde dairenin merkez açısının üç yüz altmış olduğunu biliyoruz. Bu bilgiyi biz şimdi kullanacağız. İlk başta basketboldan başlayalım. Basketbol için üç yüz altmış derecede kaç dereceymiş basketbol? seksen derece. Bize kaç kişi vermiş? yirmi yedi kişi. O zaman da yirmi yedi kişide kaç kişi basketbol oynuyordur deriz. Hemen de doğru orantı yaparız. üç yüz altmış ile B'yi çarpıyorum. üç yüz altmış çarpı B eşittir seksen çarpı yirmi yedi oluyor. Buradan sıfırlar gitti. otuz altıyı dörde bölüyorum. dokuz. sekizi dörde bölüyorum. iki. Buradan dokuza yirmi yediyi sadeleştiriyorum. üç. B'miz buradan kaç geldi? iki çarpı üçten altı olarak geldi. Yani basketbol oynayan kişi sayısı altı kişiymiş. Hemen aynısını voleybol için de yapalım. Voleybol oynayan kişilerin merkez açısı kaç? yüz altmış. Hemen üç yüz altmışta yüz altmış yazıyorum. yirmi yedide kaçtır diye sorumu soruyorum. Doğru orantımı yapıyorum. üç yüz altmış çarpı V eşittir yüz altmış çarpı yirmi yedimi yazdım. Hemen sıfırlarımı burada sadeleştirdim. Buradan otuz altıyı dörde böldüm dokuz, on altıyı dörde böldüm dört, dokuzu dokuza böldüm bir, yirmi yediyi dokuza böldüm üç.
V eşittir kaç oldu? dört çarpı üç oldu. Hemen V'miz buradan dört çarpı üçten on iki. Yani voleybol oynayan kişi sayısı on ikiymiş. Futbol için de aynı bunlar gibi işlem yapabilirim ama gerek yok. Neden? Ben sınıfın yirmi yedi kişi olduğunu biliyorum. Basketbol oynayanlar altı kişi, voleybol oynayanlar on iki kişi. O zaman geriye kalanlar futbol oynayanlar. Hemen yirmi yedimi yazdım. Eksi basketbol oynayanlar altı, voleybol oynayanlar on iki, yirmi yediden altı çıktı yirmi bir, yirmi birden on iki çıktı. Kaç oldu? dokuz. Yani futbol oynayanların kişi sayısı aslında dokuz kişiymiş. Bize zaten ayrı ayrı bul demişti. Basketbol oynayanlar altı, voleybol oynayanlar on iki, futbol oynayanlar ise dokuz kişi. Dördüncü viteslik sorumuzda bize ne diyor? Aşağıda bir galerinin içinde bulunan araç türlerinin sütun grafiği verilmiştir. Bu şekilde. Bu grafiği daire grafiği şeklinde gösteriniz. Yani burada bir daire çizilmiş. Buradaki grafikte onu gösteriniz diyor. Hemen ilk başta ne yapıyoruz biliyor musunuz bunlarda? Toplam araç türüne bakıyorum. Arabamız var, motosikletimiz var, bisikletimiz var. Arabadan yirmi beş, motosikletten beş, bisikletten de on beş tane araç varmış bu galeride. Hepsini topluyorum. beş, on beş daha yirmi, yirmi, yirmi beş daha kırk beş. Araba için ilk başta yapıyorum. kırk beş tane aracımız var. Bu araçlardan kaç tanesi araba? yirmi beş tanesi. Ben biliyorum ki dairenin merkez açısı üç yüz altmış derece. Hemen buraya üç yüz altmışımı yazıyorum. Diyorum ki kırk beşte yirmi beş ise üç yüz altmışta kaçtır? Hemen içler dışlar çarpımı yapacağız burada. kırk beş çarpı A eşittir yirmi beş çarpı üç yüz altmış diyorum. kırk beş ile üç yüz altmış sadeleşir. üç yüz altmışı kırk beşe böldüm. sekiz. A'mız buradan kaç geldi? yirmi beş çarpı sekiz geldi. Yani iki yüz olarak geldi. Daire grafiğinde arabayı iki yüz derece olarak gösterecekmişiz. Hemen iki yüz derecelik bir açı çizelim. iki yüz derecelik. Şöyle çizsem yüz seksen olur. Şöyle bir tane çizdim. iki yüz yedi için yüz seksenden büyük çizdim. Şurası iki yüz derece oldu. Burası neymiş? Arabaymış. Hemen şeye geçiyorum. Motosiklete geçiyorum. Motosiklet için de aynısını yapacağım. Motosiklet için aynısını yapıyorum. kırk beşte motosiklet kaç taneydi? beş taneydi. kırk beşte beş, üç yüz altmışta kaçtır dedim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. kırk beş çarpı M eşittir üç yüz altmış çarpı beş yazdım. kırk beş ile üç yüz altmışı sadeleştirdim. sekiz. M'miz buradan sekiz çarpı beşten kırk gelir. M'miz de kırk derecelik bir açıymış. Hemen şuraya şöyle bir kırk derecelik bir açı çiziyorum.
Burası da motosikletmiş. Bunların aynısını bisiklet içinde yapıyorum. kırk beşte bisiklet kaçmış? on beşmiş. Hemen kırk beşte on beş yazdım. Buraya da üç yüz altmış yazdım. üç yüz altmışta bisiklet kaçtır dedim. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. İçler dışlar çarpımı haricinde. Bakın kırk beşten üç yüz altmışa yükselmiş. Yani sekiz kat artmış. O zaman on beşi de sekiz ile çarpabilirsiniz. sekiz çarpı on beş kaç eder? Hocam dediniz ki yüz yirmi eder. B'miz o zaman sekiz çarpı on beşten kaç eder? yüz yirmi eder. Bunu da bu şekilde bulabilirsiniz. Bu birinci yöntemi. İkinci yöntemi şu şekilde yaptığımız gibi bulabilirsiniz. Üçüncü yöntemi biz zaten araba ile motosikleti bulduk. iki yüz artı kırk kaç eder? iki yüz kırk eder. E ben daire grafiğin üç yüz altmış olduğunu biliyorum. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkartırım. Oradan da yüz yirmi gelir. Bu da üçüncü yöntemimiz. Yani bisiklet için daire grafiğimizde yüz yirmilik bir açı lazım bize. Burası da yüz yirmiymiş. Burası da bisiklet bölümü oluyor. Sütun grafiğini bu şekilde de daire grafiğine çevirmiş oluyorsunuz. Dördüncü viteslik soruya geliyoruz. Aşağıda bir kırtasiyede bir gün içinde satılan bazı ürünlerin dağılımı daire grafiğinde, satış fiyatları ise tabloda verilmiştir. Gün içinde satılan kalem sayısı çanta sayısından yüz yirmi beş fazladır. Hemen bakıyorum. Bir de bize ne demiş? Ürünlerin satışlarından toplam sekiz bin yedi yüz elli T L gelir elde edildiğine göre bir çanta kaç T L'dir? Şurada bakmamız gereken ne biliyor musunuz bu tarz sorularda? Derecelerin birbirinin katı mı? Buna göre işlemlerimizi yapacağız. İlk başta bize, e, kahverengi ne vermiş? Silgi olarak vermiş. Hemen buraya silgi yazıyorum. Moru çanta olarak vermiş. Burası da çantaymış. Çantamı yazdım. Mavi bölgeyi de kalem olarak vermiş. Buraya da kalem yazıyorum. Bunları normalde yazmamıza gerek yok. Siz belki ekranı görmüyor olabilirsiniz diye şuradakileri ben teker teker yazayım dedim. Sonra baktım ki otuz altı, yüz sekiz, iki yüz on altı vermiş. Ben biliyorum ki yüz sekiz otuz altının üç katı. iki yüz on altı da otuz altının altı katı. O zaman bunlar hepsi birbirinin bir katı. Ben otuz altı bölgeye x desem yüz sekizlik bölüm üç x olur. iki yüz on altılık bölüm ise altı x olur. Ben bunları x'li olarak ifade olarak yazdım. Çünkü bize herhangi bir bilgi vermemişti burada. Bize verilen bilgi ne? Gün içinde satılan kalem sayısı çanta sayısından yüz yirmi beş fazla. Ben de hemen bunu kullanayım. Kalem sayısı altı x, çanta sayısı x. Bunlar birbirine çıkardığımda kaç çıkıyormuş? yüz yirmi beş çıkıyormuş. altı x'ten bir x çıktı. beş x kalır. Burada yüz yirmi beşim var. Her iki tarafı beşe bölerim. yüz yirmi beşi beşe böldüm. yirmi beş çıktı. Ben biliyorum ki kalem sayısı altı x'ti. altı ile yirmi beşi çarptım. Hemen yüz elli çıktı.
Silgimiz üç x'ti. üç çarpı yirmi beş yetmiş beştir. Hemen onu da yazdım. Çantamız x'ti. Yani x ne? yirmi beş. Hemen buraya da x'imi yazdım. Her bir ürünün kaç tane olduğunu ben burada bulmuş oldum mu? Oldum. Şimdi ürünlerin satışından toplam sekiz bin yedi yüz elli T L gelir elde edildiğini söylemiş. Bize çantanın fiyatını sormuş. Ben çantanın fiyatını bilmiyorum. Buraya Ç dedim. Her bir çantanın fiyatı Ç olsun. Her bir kalemin fiyatı yirmi T L'ymiş. Benim yüz elli tane kalemim var. O zaman yüz elli ile yirmiyi çarparım. Hemen kaç olur diye bakıyorum. on beş ile ikiyi çarptım. otuz. Yanlarda da iki tane sıfırımız var. iki tane sıfırı yazdım. yetmiş beş tane silgim var. Her birinin tane fiyatı on T L. Hemen yetmiş beş ile onu çarptım. yedi yüz elli T L. Burada yirmi beş tane çantam var. Çantanın fiyatını bilmiyorum. Oraya Ç yazdım. yirmi beş çarpı Ç yazdım. Bize toplam ürün fiyatı sekiz bin yedi yüz elli T L vermişti. üç bin yedi yüz elli daha kaç eder? üç bin yedi yüz elli eder. üç bin yedi yüz elli artı burada yirmi beş çarpı Ç'm var. yirmi beş çarpı Ç yazdım. Ne kadarmış? sekiz bin yedi yüz elli T L'ymiş. Yazıyorum. sekiz bin yedi yüz elli. Buradaki üç bin yedi yüz elli T L'yi diğer tarafa eksi olarak attım. yirmi beş çarpı Ç eşittir. sekiz bin yedi yüz elliden üç bin yedi yüz elli çıkardım. Kaç oldu? beş bin oldu. Her iki tarafı yirmi beşe bölüyorum. yirmi beşi yirmi beşe böldüm. Ç yani bir çantanın fiyatı. beş bini yirmi beşe böldüm. Kaç oldu? iki yüz T L oldu. De, bize neyi sormuştu zaten? Bir çanta kaç T L'dir diye sormuştu. Bir çantanın fiyatı iki yüz T L'ymiş. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Konumuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kapanışımızı yapalım. Nusret Yüce sunar. Allah'a emanet olun efendim.